Evet, bölme konusunun ikinci videosundayız. Şimdi açık bir şey söyleyeceğim. Ben net adamım biliyorsunuz. Ben buraya çektim aslında. Birazdan bu soruyla birleşeceğiz. Ama nasıl çektim biliyor musunuz? Bu soruda yani o 15'ten küçük yazmışım. 15'i de dahil etmişim. Ya işte olacak olmalı. Ama videonun sonunda baktık ki cevapları kontrol ederken burada 6, cevap 5 çıkıyor. 6 bulmuşuz. O yüzden bir daha çekiyoruz. Ama birazdan video birleşip kışık diye birleşecek. Şuna devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Karıştırmayın, tamam mı? Soruyu tekrar çekiyorum. Şimdi biz burada bir 3-5 soru çözeceğiz. Bunlar çok benzer sorular aslında. Yani 10, 11, 12, 13 soru, bir soru daha var orada. En temeliyle başlıyorum. Yorumlayarak gidiyorum. Biraz bunun yorumsal soruları var. Kalanın kaç olduğuna dair. En temel sorusu bu ama. Şimdi vermiş. Bak A, B, C 3 basamak bir sayı vermiş. Demiş ki 15'ten küçük. 15'e bölmüş. Kalan xy demiş. O zaman ben burada xy sayısına küçüktür 15 yazma hakkım var. Doğru mu? Ve bu A, B, C'de hiçbir rakam bana vermediği için hiçbir yorum yapmayacağım. Yani x yerine 15'ten küçük olması yeterli. Az önce mesela şöyle yapmışım. 15'ten küçük 15, 14 diye gitmişim. Nasip olmayacaksa olmaz. Ne yaparsanız yapın. Nasibin varsa gelir Şam'dan, Bağdat'tan, yoksa ne gelir elden. Böyle bir şey vardı Serkan. <laughs> Yok muydu? Vardı ya. Nasibin yoksa ne gelir elden? Varsa nasibin, nasip gelir Şam'dan, Bağdat'tan. Onu ben bir şey yapayım, onu söyleyeceğim. 15'ten küçük kaç var 15'ten küçük? 14 var. 13 var. 2 basamaklı demiş. Dikkatli olalım. 12 var. 11 var. 10 var. Doğru mu? O zaman x'ye 2 basamak sayısının alacağı değer kaç tane oluyor? 5 tane oluyor. Hiçbir şartımız yok. Hiçbir koşulumuz yok. Doğru mudur? 2 basamak şartı yeterli. 14 ile başlıyor, 10'a kadar gidiyor. Toplam kaç değer almış oldu? 5 değer almış oldu. Şimdi bunu yorumlayacağımız sorular var. Şimdi fışık diye geliyorum. O 14, 11, 12, 13 ile devam ediyorum. 11. sorudayız. ABC 6 bak. Oradaki 6'nın bir esprisi olacak. Anlaşıldı mı? O 6'yı biz şimdi kullanacağız beraber. 24'e bölmüşüm. Yine xy kalmış. Şimdi buradaki yine xy kalan. Tamam, sorun yok. Buraya kalan xy sayısı ne olması lazım mantık olarak? XY'nin evet 24'ten küçük olması lazım. Doğru ama her değer almaz. Neden? Biraz olaya geniş çerçeveden bakmak gerekiyor. Hatta ben şimdi bu soruyu size özelleştireceğim. Çerçeve şu. Şimdi bu ABC 6 nasıl bir sayı? Bu çift bir sayı. Bak şimdi iyi bak. Nereden nereye gideceğiz? Bu çift sayı. Şimdi 24 de çift bir sayı. Şimdi siz buraya ne yazarsanız yazın. Bununla 24'ü çarpacaksınız ya. Ve onu buraya yazacaksınız. Doğru mu? Bak oraya ne yazarsanız yazın. O sayıyla 24'ü çarpacaksınız. Ve şuraya yazacaksınız. Şimdi buraya zaman çift sayı yazmak zorunda kalacaksınız. 24 çift sayı olduğu için. Tekrar ediyorum bakın buraya ne yazarsanız yazın. 24 ile çarpacaksınız. O zaman buraya çift sayı yazmak zorunda kalacaksınız. O zaman ABC 6 çift bir sayıydı. Çift bir sayıdan çift bir sayı çıkınca da sonuç daima çift kalmış olacak. Yani bu XY sayısının 24'ten küçük olması yetmez. Aynı zamanda çift bir sayı olması gerekecek.
Dedim hanım ABC 6'dan dolayı. Peki 24'ten küçük çift sayı bana yazdırın. Kaç var? Çok yok zaten. 22 var. Geri gelelim. 20 var. 18'i görüyorum. 16 var. 14 var. 12 var. Bir de 10 var. Doğru mu? 24, 22'den 24'ten küçük çift sayıları yazdım. Peki burada kaç tane çift sayımız var bizim toplamda? 7 tane çift sayım. O zaman x'e 2 basamak sayısı 7 değer alır. Bu soruda bir şart yoktu. 6 değer aldı. Değil mi? Bu soruda şartımız var. 7 değer aldı. Hocam bu hep tek çift diye mi bakılır? Maalesef değil. Özel bir durum var. Onu da anlatıp bu soru tarzını bitireceğim. 12. sorudayım. Demiş ki adam ABC 4 demiş. Onu 25'e bölmüş. Şimdi bu sayı iki türlü özelleşebiliyor bu soru. 1. 20, sonu 5 olan sayıya bölünce özelleşiyor. 2. Sonu 0 olan bir sayıya bölünce özelleşiyor. Ben daha zorunu sordum. 0 daha kolay olur. 5'i verdim. Niye özelleşti? Şimdi burası 5 ya. Buraya ne yazarsanız yazın. Bununla bunu çarpacaksınız ve buraya yazacaksınız ya. O zaman bir kere şunu da yazın bu arada. X'ye 25'ten küçük bu zaten var. Bu cepte. Şimdi yorum yapıyoruz. Bununla bunu çarpıyorsunuz, buraya yazıyorsunuz ya. Şimdi bakın buraya bir sayı yazdım ama buraya çarptığım zaman sonu 0 olabilir. Sonu 0 olursa burası 4 gelir. Yani xy sayısı sonu 4 olan 25'ten küçük olan bir sayı olabilir. Kaç o mesela örneğin? İşte 14 ve 24 gibi. Doğru mu? Ya da buraya bir sayı yazdınız. Bununla bunu çarptınız. Buraya yazdınız. Sonu 5 gelebilir. 3 kere 5 15 gibi. 5 kere 5 25 gibi. Ya burası çift olursa sonu 0 geliyor. Şunun gibi. Burası tek olabiliyor. Bölüm. Bölüm tek olur. O zaman sonu 5 geliyor. Sonu 5 gelince de 14'ten 5 komşuya gideceğim. 14'ten 5 9 kalıyor. Yani sonu 9 olan bir sayı olabilir. Yani x9 küçük 25 olma ihtimali var. Anlaşıldı mı? X9 küçükse o zaman burası kaç olur? 19. Burada başka bir durum yok. Anlaştık mı? Bir durum daha var yani. Ne oldu o zaman burada? 14 oldu. 24 oldu. 19 oldu. 3 durumla özel bir sorudur. Biraz zorlayayım dedim. 3 tane x'e 2 basamak değer alıyor. Piyasada olan hangisi hocam? Şu. Piyasada göreceğiniz soru şu, insanlık dışı. Yani hoca derse ki ya öğrenci soruyu yapmasın. Mesela sen şunu öğreniyorsun, ben şunu anlatıyorum. Denemede bu soruyu soruyor. 25 ile sonu 5 olan soru sonu 0 olursa özel bir durum var ama diğerlerinde normal durumlar var. Bilginiz olsun. Eksi bunu da anlatmış oldum. Toplamda 3 tane değer alıyor diyoruz. 13 ile devam ediyoruz. Şimdi biraz en azından çok soru çözelim istersen. Bunlar biraz basit oluyor. Çok zor sorular değiller. A'yı 13'e bölmüşüm. X artı 1, 2x eksi 3 çıkmış. A sayısı en çok kaçtır diye soru sormuşum. Nasıl bulacağım? Şimdi bakın bu en çok, en az, en büyük, en küçük soruları her zaman bölme konusunda değer verme. Matematik tamamı için böyle. Hep değer verme sorularıdır. Değer verirken de bölmede bir kuralınız var arkadaşlar. O da şu. Kalan sayı her zaman bölenden küçük olmak zorunda. Başka bir kuralımız yok. Yani kalan şu. 2x eksi 3 sayısı her zaman 13'ten küçük olacak. Başka çaresi yok. Kalan 13'ten küçük olacak. Doğru mu? Şimdi bunu biraz eşitsizlik gibi çözeceğim. Normal eşitlik varmış gibi devam edebilirim. Eksi 3'ü karşıya attım. Artı 3 geçti.
Yani 2x küçüktür kaç oldu? 16 geldi. 2'ye böldüğümü varsayın. O zaman x sayısı küçüktür kaç olmuş oldu? Artı 8 oldu. X sayısı 8'den küçükse ve ben sana a sayısı en çok olsun istiyorsam x'in de çok olması lazım. O zaman ben burada x 8'den küçük alabileceği en büyük değeri kaç verebilirim? 7. Doğru mu? 7 veririm, 6 veririm, 5 ama 7 vermek daha mantıklı. X'e 7 verdim. Getirip yazarım, A'yı öyle bulurum. Bulalım. Nereye yazalım? Yer kalmadı. Burada yazalım. 7 verdim. Burada kaç yapar o zaman? 8. X'e 7 verdim. 14. Burası kaç yapar? 11. Yani A'yı 13'e bölmüş oldum. Bölüm 8. Kalan 11 çıktı. X'e 7 verince. Doğru mu? X'e 7 verdim. Unutmayın. O zaman ne oldu yani? A'yı nasıl bulacağım o zaman? A eşittir 13 çarpı 8 artı 11. 104 yapar. 11 daha kaç yapar? 115 yapmış olur. O zaman A sayısı en çok kaçtır sorusunun cevabı 115'tir diyoruz. Bu tarz sorular çok klasiktir. Bundan birkaç tane daha çözeceğiz. 3-4 de farklı soru çözüp bölme konusunu kapatacağız. Dediğim gibi her sene çıkan bir konu değil. 13. soruyu çözdük. Şimdi 14. soruya ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Evet, devam edelim. Kaçıncı? 14. sorudayız. Yine bir soru var burada. Demiş ki x'in alacak kaç farklı tam sayı değeri vardır? Biraz zor bir soru. Çok da kolay değil, onu da söylemiş olayım yani. Yapalım beraber. Şartlandırmış olmayayım ama biraz tam sayı dediği için biraz karmaşık olabilir kafanıza. Kafanızı karıştırabilir. Hiç cümle kuramadım ki. Şimdi bu x kare sayısının bir kere ilk kural şu. X kare sayısı ne olması lazım? Evet, 27'den küçük olması lazım. İhtimal çok. Doğru mudur? Tamam. O zaman ama şöyle bir durum var. Hatta şurada yazayım. X kare küçük 27. Şimdi karesi 27'den küçük sayıyla beraber yazalım. Mesela 5 olabilir. Doğru mudur? Evet. 4 olabilir. Evet. 3 olabilir. Evet. 2 olabilir. 1 olabilir. 0 olabilir. Yalnız x kare olduğu için ben bunu daha önce pozitif negatif sayıda anlatmıştım, hatırlıyorum. X kare sayısı demiştik biz, hatırlayın. Daima nasıl bir sayıda dedim? Daima pozitif bir sayıda demiştik. X ne olursa olsun x kare daima sıfır da olabilir, ayrı mesele. Sıfırdan büyük eşit olması lazım hatta. Sıfır da olabilir. Onu da söyleyelim. Şimdi a da pozitif tam sayıymış. Ama işte biz burada x yerine eksi değerler verebiliriz. Ama her eksi değeri veremeyiz. Mesela x eksi 5 de olsa eksi 5'in karesi 20, artı 25 yapar. O zaman x yerine eksi 5 yazayım. Yalnız x'e eksi 5 yazınca şurada problem çıkar. X'e eksi 5 yazıyorum. Eksi 5 artı 4 eksi 1 yapıyor. Burası negatif olamaz. Ne demiştim ben? Orası en az 0 olur demiştim. Ama burası asla yazıyorum. Negatif ne yapmaz? Olmaz. Bu kısım negatif olmayacağı için x eksi 5 değerini alamaz. Ama eksi 4 değerini alabilir bak. Kaç yapar? 0. Gördük mü orayı? X eksi 4 değerini alır. Başka? X eksi 3 değerini alır. X eksi 2 alır. X eksi 1 alır. 5 burada var. 6, 7, 8, 9, 10. O zaman x'in alacak kaç farklı tam sayı değeri vardır sorusunun cevabı 10 farklı tam sayı değeri vardır diyoruz. Bu dediğim gibi biraz sizi 6 diyebilirsin mesela bu soruya sen.
Ama x'in burada eksi değer alma hakkı var. Çünkü kalan pozitif oluyor yine. X kare olduğu için bir problem çıkmıyor. Bilginiz olsun. Cevabımız kaç çıktı yani Serkan'cığım? 10 çıkmış oldu. Devam. Güzel bir soru da burada sorduk. Biraz harfleri falan değiştik. Bilginiz olsun. Yapalım beraber. Demiş ki M, N, N, B ve P, R iki basamaklı doğal sayılarmış. Tamam. M, N'yi N'ye bölmüş 5 çıkmış 0 çıkmış. Bak buradan siz M ve N'yi bulursunuz. M ve N'yi bulunca P, R'yi de buradan buluyorsunuz. Bu tarz soruları çok seviyor ÖSYM. Yani biraz çözümleme barındırıyor, biraz yorumsal, biraz bölme barındırıyor. Çok zor bir soru değil. Şundan bir paket getirip hemen M'yi bulalım. 0 yakalan çok kolay. MN eşittir diyelim. 5 çarpı N diyeceksiniz. Başka bir şey yok ki. Çözümledik. 10M artı N oldu. Eşittir 5 çarpı N oldu. 1N karşı eksi geçti. Yani sol taraf 10M oldu. Karşıda 4N var. Bir sadeleşme yapmamız lazım değer vermek için. 2'ye böldüm ikisini de. Ne oldu yani? 5M eşittir 2 tane N gelmiş oldu. O zaman M yerine 2, N'ye 5 yazma hakkım var. 4'e 10 yazamam. Başka değeri yok. Yani bulduğum değeri de arttırabilirim. Bunu çözümlemede çok yaptık. Sayı basamaklarını hatırlayın. Hatta değer vermede de yaptık. M2 N5 olacak. Rakam ya bunlar. 4'e 10 olamazlar. İkinci değeri yok. Şimdi M2 N5 ise bakın N'miz 5. Şimdi de bu sefer ne yapacağız? 52'yi bak N5 M2 2'ye böleceğiz. Ve PR'yi bulacağız. 52 2'ye bölerseniz 26 mı çıkıyor? Evet. Ve kalan sıfır. Bu bulduğumuz 26 da PR sayısının ta kendisi oluyor. Doğru mu? Şöyle bir ok çıkaralım. M'yi buldum, N'yi buldum, P'yi buldum, R'yi buldum. Bak M'miz kaç? 2. En alta yazıyorum. Hazır mısın? 2. N'miz kaç? 5 artı. PR 26, P2. N de 6. Toplarsam 7, 9, 15 geldi. Cevabımız kaçmış diyorum? 15. Hocam diyor burada hem ne çıktı hem M2 çıktı hem de P2 çıkmadı mı? Evet. Hocam ikisi aynı olur mu? Olur. O bizi ilgilendirmez. Soruda rakamları farklı, işte her rakam farklı demediği sürece M'de, N'de, P'de, R'de birbirine aynısı rakamlar çıkabilir. Bir problem olmaz. Çok güzel soru bak. Sınav formatında bir soru çözmüş olduk. 16'dayız. Şimdi demiş ki bir bölme işlemi sakın buradan sonra kayıyor cevap anahtarı. Yanlış bakma. 17, 18 diye bakacaksın. Tamam. Bir bölme işleminde bölen bir de sözel sorular çözelim beraber sizinle. Bölümün iki katından bir fazlaymış. Bölen bölümün iki katından bir fazla. Bölme işlemini yazalım isterseniz. A'yı bölmüşüm. Bakın bölen bu, bölüm bu. Bölüme x dersem bölen ne olur? 2x artı 1. Doğru değil mi? Bölen bölümün iki katından. Bölüm x, bölen 2x artı 1. Kalan da 11'miş. Şu kalan da yazayım. Kalan da 11. Sorun ne peki? Bölünen sayı en az kaçtır? Bölünen A. Şimdi A'nın en az olması için x'in de az bir değer alması lazım. Pratik olalım. Yani şöyle yazabilirsin mesela. 10, şöyle yapabilirsin. 11 küçüktür 2x artı 1. Bu bir yol.
Karşıya atarsın. Eksi geçer. 10 küçüktür 2x olur. 2'ye bölersen 5 küçüktür x olur. 5x'ten küçükse x'in ve x'in alacağı değer kaçtır? 6 olmak zorundadır. Bir yolu bu. Ya da direkt olarak mesela x'te bu da kolay bir değer verme sorusu. Yani çok zor değil. X'in en az olması gerektiği belli. Direkt x'e getirip değer ver. 4 versen 9 yapar, olmaz. 5 versen 11 yapıyor, olmuyor. 6 vereceksin. Yani değer vermesi şurada da çok zor değil. Bazen böyle şeyi de kullanmak lazım. Yani bölmenin o prensibini de kullanmak gerekiyor. O zaman ne olmuş oldu? A'yı kaça böldüm yani ben şimdi? 12, 13'e bölmüş oldum. Burası 6, burası kaç olmuş oldu? 11. Ben buradan A'yı her türlü bulurum. Doğru mu? Bir şey yok ki. A eşittir nasıl bulacağım? 13 çarpı evet 6 artı kaç? 11. 78, 11 daha kaç oldu A'mız yani? 89 gelmiş oldu. A sayısı en az kaçmış sorusunun cevabı 89'muş diyoruz. 17'deyiz. Demiş ki toplamları 287 olan iki doğal sayımız var. Bunları bize A artı B diyelim. A artı B kaç? 287. Bu soruda büyük küçük hikayesi var. A'mız büyük olan sayı, ilk sayı büyük olsun. B'miz de küçük olan sayı olsun. A büyük, B küçük. A artı B 200 kaçtı? 87. Demiş ki iki doğal sayıdan biri diğerine bölündüğünde bölüm 4 kalan 12 oluyor. Tamam. Yani A'yı biz getirip B'ye böldüğümüz zaman bölüm 4 kalan da kaç oluyormuş? 12 çıkıyormuş. O zaman ben A'yı nasıl yazarım? Eşittir 4 çarpı B artı 12 yazamaz mıyım? Yazarım. Yani A'yı B türünde yazarım. Birazdan zaten A'nın B türünün değerlerini göreceğiz. Yani A sayısı nedir burada o zaman? 4B artı 12 olmuş olur. Doğru mu? Tamam. Peki A artı B kaç elimizde var? 287 idi. Onu da getirip yerine yazıyorum. 4B evet artı 12. Bu A'ydı. Artı bir B de soruda var. Doğru mu? Eşittir kaç? 287. Buradan B'yi bulup getirip yerine yazarsam büyük sayı bulmuş olurum. Veya çıkartabilirim. Fark etmez. Karar sizin. Burada 5B yapıyor. Denklem çözüyorum. 12 karşı eksi geçiyor. Eşit 275 oluyor. 5'e bölersem de B buradan kaç olmuş oluyor? 55 çıkmış oluyor. B'yi bulduk. B'miz 55'miş. Eğer küçük sayı kaçtır diye sorsaydı cevap 55. Küçük sayı sormamış. İki ihtimal var. Ya burada B'nin 55 yazıp karşıya atıp çıkarın. Eksi 55 yapın. Cevap 233 çıkar. 232 çıkar pardon. Ya da getirin bulun şurada yerine yazın. O da olur. Yani A eşittir 4 çarpı 55 artı 12'den 220 artı 12 yapar. Cevap da kaç olmuş olur? 232 gelmiş oluyor. Ya da böyle yapın. Karar sizin. İki tane de böyle soru çözdük. Bunlar da böyle sözel soru sorup bölmeyi sizin yapmanızı istiyorlar. Bilginiz olsun. En az en çok değerli hepsinde de şu yöntemi kullanıyoruz. Unutmayın. Ama burada en az en çok dememiş. Direkt kaçtır diye sormuş zaten. İki bilinmeyen verirsek çok rahat çözmüş oluyoruz. 17. sorudayız. 18, 19, 20. 3 sorumuz kaldı. 3 soru daha çözüp bölme konusunu kapatıyorum. Devam edelim. Evet, devam ediyoruz. 3 sorumuz daha var. Bunu geniş yazdım. Biraz rahat çözeyim istiyorum. 18'deyiz. 3 basamaklı x, y sayısı 2 basamaklı x1 doğal sayısı ile bölümünde elde edilen bölüm 13, kalan 19 oluyor. Buna göre x çarpı y kaç? Net bir şey sormuş bir kere. Onunla başlayalım. Net bir durum var.
En az kaçtır diye soru sormamış. En çok kaçtır dememiş. Demek x ve y'yi direkt bulacağımız bir denklem çıkacak karşımıza. Bunu bir yazalım. X, y, x. Gene yanlış kalem almış Serkan ya. Psikolojim bozulacak. Diğer kalem var. <laughs> Ya iki tane kalem var, tamam mı? Mavi. Bir de silgiyi ver. İki tane mavi kalem var, tamam mı? Ben her seferinde ince kalemi alıyorum. Evet. Bir de silgi alacağım. <laughs> Sana da. Aynı anda yapalım. <laughs> Silgi de ver. Şuraya sileyim. Bir saniye. Şurası temiz olsun. Biraz şöyle şey yapayım mesela. <laughs> Kendimi tutamıyorum da o zaman. Evet, sorumuza başlayalım. X, Y, X. Evet. Bölü x1 oldu. Bunu bölmüşüm. Bölüm 13. Kalan kaç olmuş? 19. Burada bir çözümleme yapmak faydalı. Yoksa bu x, y'de x1 kaçtı? Bir kere, bir kere x1 falan filan kafa karışır. O yüzden burada en mantıklı yöntem çözümlemedir. Şöyle yapalım. X, Y, X'i yazdık. Eşittir. Ne olacak? 13 çarpı x1 olacak. Artı kaç? 19 gelmiş olacak. Sadece x ve y oldu, sorun yok ama değer vermesi güzel bir soru. Çünkü 19 falan var. Sayısal bir değer var. Dikkatli olalım. Hata yapmayalım. Çözümlüyorum. Bak 100x burada var. Bir x de burada 101. Sol taraf 101x oldu. Artı bir y'miz var. Eşittir. Sağ taraf bakın şuraya dikkat. Burası 10x artı 1 değil mi kardeşim? Şu kısım. 10x artı 1 gelmiş oldu. Şimdi 13'ü dağıtıyoruz. Ne oluyor? 130x oluyor. Artı 13 oluyor. Artı bir de 19 var. Doğru mu? 130x artı 13 artı 19 var. Burada şöyle yapmakta yanlış mı yaptık Serkan? Çok güzel çözdük, yok. 101x değil mi? Aynen. Böyle olur mu? Olmaz yani. <laughs> Bir şey var ama ne var hiçbir bilgim yok. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yerde bir hata <laughs> bakacağız. Acaba 1x mi acaba? Yok, 1x olmaz. X1 tamam. 13 bölüm 13 kalan 19. Tamam, bu sayı eşittir. 13 çarpı x1 artı 19 oldu. Tamam, çok güzel gidiyoruz. Neyse bakacağız. Ama 100, 100 var, 101 var. Ha tamam, gördüm. Özür diliyorum. Şu 10y olacak. Çünkü y rakam çıkmaz yani. Pardon. 10 çarpı y. Biraz uğraşıyoruz ama görüyoruz ha. Problem yok yani. Şunu karşıya attı. 101'i karşıya atsam şu çıkar. Sol taraf 10 çarpı y olmaya devam eder. Sağ taraf eksi geçer buraya. 101. 130'dan 101 çıkarırsanız 29 olur. 29x olur. Artı şu ikisini toplarsanız da 32 gelir. Şimdi buradan sonra değer zor gibi duruyor. Değil. Değer vermesi çok. Niye değil? Çünkü şundan dolayı. Şimdi 10y var ya. Şimdi 10y'nin ne 10 ile çarptığımız zaman sonra hep 0 gelecek. Ama 70 gibi. Mesela burası rakam y'ye en fazla 90 olur zaten. Çok fazla olmaz. Şimdi o zaman burada da 32 var. Demek ki bak yorum şu. Şuraya bir değer verdiğimiz zaman buranın sonu mutlaka 8 gelecek ki topladığımız zaman sonu 0 çıksın. 2 var çünkü orada. Dedim al ya x'e öyle bir değer vereceksiniz ki 2 ile 20, mesela x ile 29 çarpınca mesela 58, 38, 48, 78 gibi bir değer çıkması lazım.
Baştan başlayın mesela de. Hocam diyor değer verme nereden başlayacağım bilmiyorum diyor. Baştan başla. 1 vererek başla. X 1 olsa kaldık x 1 de olmaz ha. Çünkü 11 19'dan küçük. Olsa bak burası 9 yapar olmaz. Olmadı. 2 olsun oluyor. 2 çarpı 29 58 yapıyor. 58 artı 32 de 90 yapıyor. Doğru mu? 2 verdim. Burasının toplamı 90 gelmiş oldu. Burada 90 ise o zaman y zaten 9 olmuş olur. Rakam ya zaten. Daha büyüğü de yok. Bundan sonra başka değer denemenize gerek yok. Deneyemezsiniz. Y zaten maksimum değeri çıktı. Y en fazla 9 çıkabilirdi zaten. 9'dan büyük çıkamaz. Y'yi 9 buldum. Y'miz 9. X'imiz de 2 çıkmış oldu. Zaten net bir soruydu bana. Net soru sormuştu. X'imiz 2. Y'miz 9. Çarparsam cevap da kaç olmuş oldu? 18 gelmiş oldu. Bu tarz soruları yazıyorum. Hazır mısınız? Çok severler. Niye çok seviyorlar? Çünkü soru bir bölme sorusu. Soru sadece bir bölme sorusu, soru bir çözümleme sorusu, sayı basamak. Soru sadece çözümleme sorusu değil. Soru bir değer verme sorusu. Yorum da yaptık yani. Bu tarz soru sorarlarsa böyle soru sorarlar. Tek başına bir konuyu kullandırmayabilirler. Bilginiz olsun. 19. soruyla devam edelim. Türünden eşiti nedir? Çok uzatmayacağım burayı. Çok ÖSYM sormuyor son zamanlarda. Ben de hani çok iki tane soru koyup geçeceğim. Değer vermeyeceğiz. Direkt olarak sonucu bulmaya çalışacağız. Şimdi A'yı biz ne yapmışız? Şuna bölmüşüz. O zaman yazalım bak. B artı 2 çarpı buna bölmüşüm. B eksi 1 çıkmış. Artı kaç? 3B eksi 10 var orada. Yapacağım işlem şu. Şunu dağıtacağım. Yani onu dağıtacağım. Yapacak bir şey yok. Bak bununla bunu çarpmam lazım. B ile B'yi çarpıyorum. Ben bunu daha önce anlattım. Benim canımı sıkmayın. B ile B'nin toplamı 2B. B eksi B 0. B ile B'nin çarpımı B kare. B bölü B 1. Hatırlayın. X A bölü A denklem çözümünü anlatmıştım. Çarptım bunu dağıtıyorum ama şöyle. Şunu da şöyle dağıtmam gerekiyor. Şimdi A'yı biz nasıl bulacağız o zaman? Söyleyin. B kare. B ile B'nin çarpımı. Eksi B artı şunu da şunu çarptım. 2B. Evet eksi 2. Artı devam ediyor soru. 3B eksi 10. Buna hiç karışmadım. Doğru mu? Biraz toparlamaya ihtiyacım var. A ne oldu o zaman yani? Eşittir. B kare duruyor. Şimdi 2B 5B yapıyor. 1B 4B oluyor artı. 4B oluyor. Evet eksi 12 geliyor. Şimdi bu bulduğumuz ifade bu A'nın bak A bak hangisinin diyorsa A'nın onların eki kimdeyse o yalnız kalacak. Bak bu çok önemli. Bu yalnız kalacak. Ve karşıda diğer harf olacak. A'nın B türünde değil. Bu da ne olduğu önemli değil. Kök B olur, B kare olur, 3B olur, B bölü 5 olur. Önemli değil. Bu bulduğumuz ifade okursak A'nın ne türünden değeri? B türünden değeri demek. Mesela başka bir şey yazayım size burada. A eşittir atıyorum C artı 5. Basit bir şey. Bu ne demek? Bu A'nın C türünden değeri demek. C'li bir şey yazmış çünkü. Başka bir şey yazayım mesela. C eşittir A eksi 5 bölü 3. Peki bu ne demek mesela? Bunu okuyalım. C'nin A türünden değeri. Anlaşıldı mı? Yani neyi sormuşsa o işte A'nın B'nin o ifade yalnız kalıyor ilk harf, diğeri de karşı tarafta oluyor. Bilginiz olsun. Bunda başka yapacak başka bir şey yok. Cevabımız B kare artı 4B eksi 12 olmuş olur. Bir sorumuz daha var. İkili bölme verirler bazen. A'nın C türünden değerini sormuş. Kolay bir soru yapalım. Bitirelim bölme kısmını. A eşittir. A'yı nasıl buluyoruz? Değer vermiyoruz bunlarda. 3B artı 4 diye. Peki B'yi nasıl buluyoruz diğer tarafta baktığım zaman? 2C evet artı kaç diye buluyorum? 5. Yani A sayımız 3B artı 4'müş. B sayımız 2C artı 5'miş. Peki ne yapacağız? Bu ne peki? Şunu okuyalım beraber. Bu A'nın B türünden değeri. Bana bu lazım değil. Bunu sormamış. Bu B'nin C türünden değeri. Bu da lazım değil bana. Onu da sormamış. Doğru mu? O zaman şuradaki B'den kurtulalım. C yapalım. Bu nasıl yapacağız? Şu 2C artı 5'i getirip burada yerine yazmamız lazım. Bunu yazarsak A'nın C türünden değerini bulmuş oluruz. O zaman A eşittir diyorum. Evet 3 çarpı, bakın görün diye şöyle 2C evet artı 5 yapıyorum. Kapattım. Artı kaç var? 4 var. B gördüğüm yere 2C artı 5 yazdım. O zaman da A'nın C türünden değerini bulmuş oluyorum. A eşittir diyorum. 3'ü dağıtalım şöyle. Şöyle yapalım. 6C artı 15 artı 4 yapıyorum. O zaman A eşittir kaç oldu yani? 6C artı 19 gelmiş oldu. Bu bulduğum ifade A'nın C türünden değeri olmuş oldu. 6C artı 19. Bu soruda ekstra bazen nadir de olsa C'nin A türünden değeri sorulabiliyor. O zaman da yapacağınız hamle şu. C'yi yalnız bırakacaksınız. Bu bitti soru şu an bu arada. Ek bilgi. 19'u karşıya atın. Bak C'yi bazen yalnız bırakırsınız. A eksi 19 olur. Eşittir 6C olur. Her tarafı getirip 6'ya bölerseniz bu sefer de C eşittir ne oldu yani? A eksi 19 evet bölü kaç gelmiş oldu? 6 gelmiş oldu. Şu bulduğum ifade de C'nin A türünden değeri. Anlaşıldı mı? Bazen de bunu soruyor. Bak bu bulduğum, üstteki bulduğum ifade A'nın C türünden değeri. Bu da C'nin A türünden değeri olmuş oluyor. Bilginiz olsun. Evet. Bölme konusunu kapattık. Yani yeterli bence. 20 tane soru çözdük. Esas işimiz bölünme. Esas işimiz ne biliyor musunuz? Bölünme ilk kısmında kuralları vereceğim. 3 tane soru çözeceğim. Çok uzatmayacağım. Esas işimiz bölünme dersinin ikinci kısmı. Oradan %99 soru gelecek. Bilginiz olsun. Ne diyoruz? Her zaman gibi biz Serkan'la yemek yemeye gideceğiz. Akşam oldu çünkü saat 6.30. 6 çeyrek pardon. 6 çeyrek bilginiz olsun. O bilgiyi de bu bilgi ne yapacaksınız hiç de bilmiyorum. Ne diyoruz? Her zaman yemek yiyormuş gibi oluyorum. Çünkü videoları öyle çekiyorsun abi. Yemeden mi çekelim? Yemeyelim mi ya? Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Kitaplarım fotokopi almayın. Bir sürü emek veriyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.